Koroplast'ın ödüllü ambalajlı, gül kokulu pembe çöp torbasının içini kullandık. Dışından da çok kolay ve renkli bir el çantası yapacağız. Kalemlik olarak kullanabilirsiniz mesela. Renkli bantlarla bantları düzgünce ambalaja yapıştırmak suretiyle çok hoş bir çalışma elde edeceğiz. Göreceksiniz. Bantı yapıştırıyoruz. Arkasına da devam ediyoruz. Yapıştırdık. Üstündeki gül desenleri o kadar tatlı ki onlara dokunmamaya karar verdik. Güzel kilitli ağzıyla içine malzemelerimizi alacak. Kapanacak. Keyifli bir çantamız oldu. Kalemlik ya da belki makyaj çantası olarak da kullanabilirsiniz. Bu arada hayatikolaylastirir.com'daki ödüllü Koroplast yarışmasına katılmayı da unutmayın. Hoşçakalın.